Selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 2 arka cam indirip kaldırma düğmesi arızalandı. İndirip kaldırmıyor. Açacağız ve bakacağız. Bakalım sorun ne? Şuradan geriye doğru çekip çıkartıyoruz. Şurada şeyi var. Tutan parça. Tek elle biraz zor oluyor. Arkadaşlar sorunu çözdük. Buradan düğmeyi açma kapamada şu parçayı hafif yerinden oynamış, kaymış galiba, bir temassızlık olmuş. Şu an camı indirip kaldırıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Normal bir şekilde çalışıyor. Bunu yerine takarken de şu şekilde çıt diye oturuyor zaten. Önce bu tarafı takıyoruz. Ondan sonra bastırıp bu tarafı taktığınız zaman, bastırdığınız zaman rahat bir şekilde oturuyor yerine. Abone olup desteklerseniz teşekkür ederim. Saygılar.